Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuza hepiniz hoş geldiniz. Yanımda yeniden her zamanki tek ustam, tek şefim, <laughs> tek ırgatım.
Her zamanki gibi. Tek amelen.
Hani. Arkadaşlar bugün yeni bir yemek videosuyla daha karşınızdayız. En azından bizim için yine çok lezzetli ve çok doyurucu bir şey olacağına inandığım bir şey.
Kesinlikle.
Ne var bugün bizim menümüzde?
İlk deneyeceğimiz saç kavurma var abi.
Bugün saç kavurma, bol etli, bol soğanlı,
Yok, bol etli değil abi. Yani o kadar doğal.
paramızın yettiği kadar etli <laughs> ama bol soğanlı.
<laughs> Evet, evet.
En azından soğan hala uygun.
Doğal antibiyotik sonuçta.
Aynen aynen. Ee, ben yine açım her zamanki gibi.
Ben bu sefer değilim.
Hepsini ben yiyeceğim, o yüzden <laughs> rahat olun. Ee, şefim geçen şey söyledi, hani başka sizin istediğiniz bir tarif varsa arkadaşlar yorum yapabilirsiniz. Yorumlara yazarsanız biz de ona göre yani elimizden geldiğince o videolara da yapmaya çalışabiliriz.
Şimdi aslında onu söyleyecektim. Hani bundan sonra mesela takipçilerin isteğine göre çok uçarı olmadığı sürece hani biz de denemiş olalım.
Ya tabii. Ya yapabiliriz.
Mesela bundan önceki tariflerimizde işte mesela sucuk gömme ilk defa yaptık.
Evet.
Şahane bir tarif çıktı.
O yıl yazılı olmasa da başka bir arkadaşın önerisiydi zaten. Bize yolladı abi bundan yapar mısınız diye.
Heh, evet, e, mesela bugün saç kavurma yapıyoruz. O, bu bizim aklımıza gelen bir şeydi ama mesela takipçilerimiz yazsın, deneyelim.
Bu bizim aynen.
Hatta bazen böyle nasıl diyeyim, hani fantezi tarif de olabilir.
Ya fantezi de olabilir. Ya dediğim gibi.
En azından deneriz yani. Adam bizde görür, surat ifademize göre mesela ha bu yenmezmiş veya <laughs> güzelmiş.
<laughs> Yani beyler
Sen de görürse her şeyi yerler de. Yani beni izlerseniz
ya ya hiç öyle bir şey yok. Biliyorsun ben sonradan gurme olarak tadına göre yorum yapabiliyorum rahatlıkla. Bizim tek sıkıntımız, bir arkadaşım sağ olsun şey söylemişti.
İnşallah.
Yerken mesela e, sucuk gömmede yaptık. Yerken videomuz var. Ama diğer öncekilerin çoğunda yok. Çoğunlukla şey hani bittiği zaman yapmıyorduk. İlk beş bölüm mesela balık videolarında yok mesela.
Kanka çok aç hazırladığımız için hani yerkenki o rezil görüntüyü paylaşmayı ben sevmiyorum.
Evet evet.
Bugün ben mesela yerken rahatlıkla çekebilirsin beni.
Ya editi yaparken mesela <laughs> editi yaparken şey yaptım.
Karnım tok.
Sucuğu biliyorsun ben hani üç dakikada bitirdim. Hani bir <laughs> yok, orayı direkt kestim.
Ağır çekimi aldın değil mi? Oynatma hızı sıfır yetmiş beş.
Orayı kestim. Yani sen yiyene kadar ben beş tane sucuk ekmek yedim.
Ama ama o videoda da şey, e, benim ilk lokmayı almam çok ironik. Hani çok açtım.
Tabii.
Bir ısırdım abi, ekmeği alttan itip kafamla da bastırdım yani.
Açlık her şeyi yaptırıyor. Açlık her şeyi yaptırıyor.
Maalesef. Bu bugün daha insani şekilde karşınızdayım ben.
Bugün
Bunun için aynı şeyi söylemeyeceğim.
ben standart halim bu zaten arkadaşlar, değişmiyor. Ee, saç kavurma bugünkü menümüz. İnşallah siz de beğenirsiniz. Yani ben yerken beğeneceğiz.
İnşallah, inşallah biz beceririz, size de beğendiririz.
Aynen öyle. O zaman başlıyoruz.
O zaman başlayalım.
Et.
Sen nedir şefim?
Abi etlerimiz ince kuşbaşı, hatta kuşbaşından biraz daha ufak. Çünkü et önce suyunu salacak, sonra suyunu çekecek, sonra biberlerini vereceğiz, domatesini vereceğiz. Süreci biraz kısaltmak için eti biraz daha ufak kestim ben. Ee, bunları önce saç tavaya atacağız. Altını açacağız. Suyunu salacak. Suyunu saldıktan sonra orta kısık ateşte suyunu çekene kadar pişirmeye devam edeceğiz.
Peki.
O zaman başlayalım.
Atalım.
Hadi.
Ateşi ver. Ver küsküyü, ver küsküyü. Etimiz hazırlanırken domatesler, biberler, soğanlar.
Tabii. Domateslerimizi soyup ince küp doğrayacağız. Biberlerimiz yine ince doğranacak. Ee, eti bir miktar kavurduktan sonra soğan, sarımsak koyacağız içine. Onunla beraber e, yağımızı ilave edeceğiz. Soğanla beraber biraz daha kavurduktan sonra sebzelerimizi içine vereceğiz. En son
Domatesi soymadan da yapamaz mıyız?
abi kabuk şimdi şöyle domates biraz daha sulandıracak ya.
Hı hı.
Kabuğundan ayrılıp da böyle insanın ağzında kalmasındansa bence kabuksuz daha güzel olur diye düşünüyorum.
Ee,
Evet. Bunun altını biraz daha kısalım. Bizim wok, şey wok gözü biraz ayarsız ateş veriyor. Şöyle toparlayalım abi. Suyunu salsın, çeksin. Bu arada hazırlığımızı yapalım. Hazırlığımızda işte ne? Sebzelerimizi doğrayalım.
bütün biber çeşitlerinden aldık.
Evet, maalesef şu biberi gördükçe aklıma bir takım görüntüler geliyor.
Ona yapacak bir şey yok. Bir saatten sonra yok.
Bıçağım körelmiş.
Bıçak mı lazım?
Bıçak lazım, evet.
Evet. Lazım.
Şöyle Sırp bıçağı diye geçiyor. Ee, alabilirsin bana. Bu yeter aslında. Diğer biberlerden de koyacağız ya.
Yeter diye. Tamam, diğer biberden koy. Tamam, kalsın oğlum. Tezgah çok ters. Sana kırmızı yeter mi? Diğer şeyi de soyacağım mı?
Kırmızı bir tane yeter ya.
Bence de yeter. Şunun içine dökersen rahat olur.
Hı?
Şunun içine dök.
Ya şurada durabilir.
Acaba kapyayı bir yarım daha doğrasak mı ya? Lezzet verir mi acaba?
Doğru doğru. Doğru.
Ya sonuçta biz de ilk defa deniyoruz. Deneyip yanılırız en kötü ihtimalle.
Ya tabii canım. Ya biberler çok fazla tat al değiştirmiyor da değil mi? Soğan, sarımsak çok fazla değiştiren şey.
Şöyle. En azından biraz renk katar. Bezi verir misin? Sakin ol, tamam, açsın, anladık.
Açız aç. Ne bileyim oğlum, oğlum bir şey söyleyeyim, bu kadar küçük tencerede neyi görüyorsun?
Kanka o benim şey ya. Yumurta tencerem. Abi beden, beden büyük olunca şey en az üç haşlama yumurta anca kesiyor beni.
Yumurta pişirmesi tencerem mi var?
E, hal öyle olunca da
Şimdi domates mi?
şimdi et suyunu çekmeye başladı. O ara domatesi soyalım. O da hazır olsun. Yani etimiz şöyle güzelce kavrulacak işte. Zaten rengi şahane oldu. Bu arada hani az porsiyon yapsanız bile saç tavanız büyük olsun. Yüzey geniş olunca her şey güzelce pişer. Abi şuradan bana arkanda poşet var, boş poşet. Onu bir ver. Domatesi soyalım.
Biz bugün bunları yine tandır lavaşında yiyeceğiz değil mi? Usta.
İnşallah.
Şefim.
Senin önüne çiğ versem de yersin şu an ama
Ya ben her türlü yerim canım, benim için hiçbir şey fark etmiyor.
Furki domates seçimin çok kötüymüş.
Ne lan?
Bir daha seçme.
Çok mu yumuşak?
Yok, yumuşak değil. Şey, baksana <laughs> rengi biraz değişik.
Hmm. Olabilir. Ben seçmediğim için.
Kendimi domates soyma konusunda birazcık geliştirmem lazım.
Ama birazcık.
Domatesleri soyacağız ama etimiz suyunu çekti. Yağını koyacağız.
Yaydım ben olsaydım.
Şimdi yağı koyduktan sonra şöyle hazır, e, şurada altı yedi diş kadar sarımsak var. Geri kalan arpacık soğan. Normalde bunu ince ince doğrayıp atıyorlar ama e, bizim soğan, soğan sarımsak aşkımız biraz fazla. Bütün atacağız abi.
Biz her türlü yiyebileceğimiz için biz kendimize göre ayarladık arkadaşlar. Domatesleri doğrama. Ah ne güzel pişiyor. Bak soğan kokusu da gelmeye başladı.
Evet ama burada şu önemli, soğanları biz bütün attığımız için güzelce kavrulmasını beklememiz lazım yani.
Çabuk pişmiyor. Tabii. Soğan ve sarımsaklar bütün atıldı. Hiç.
Bu arada domateslerimizi küp doğrayalım. O da çıksın aradan. Domatesleri doğradık. O arada artık soğanlarımız da renk almaya başladı. Şimdi biraz da biberlerle kavuracağız. Sarımsaklar da renk değiştirdi.
Oğlum kokusu buraya kadar geldi. <laughs> At at.
Güzel kokuyor.
Bu millet ağaç ağaç.
Abi şimdi şu biberleri de öldürdük mü? Tam parça kullanacağız ya. Dürüm yapmayacağız bu sefer.
Ha, iyi var. Lavaşın yarısı
Yok yok abi, dürüm yok. Bu, bu böyle hani avuçla yenecek bir yemek ya.
yok yok hep şey olmuş zaten. Hep şeydi. Lavaşlar hep sona kalmış. Kalmamıştı bile hatta birkaç tane gezdim.
Ya bu tandır lavaşı seven bir tek biz değiliz.
Yok, tandır lavaşı sevecek de zaten de.
Bir tane daha çıkartayım mı?
Oğlum domates koymasak bile şahane gözüküyor ya. Domatesi sırf böyle sulu sulu bandırabilmek adına şu an istiyorum içine. Biz sözde iki normal insan porsiyonu yaptık ama şuradan rahat beş kişi doyar yani.
Yok lan, biz, ben önce duyarım. Biz bunu beraber...
Normal beş kişi doyar demek istiyorum.
Ha evet, normal.
Biberler inceden yumuşadı. Domates de biraz yumuşar diye düşünüyorum. Diyorum ya, biz de sonuçta ilk defa yapıyoruz. Bence domatesi verelim Furki.
Hadi bak bak bak, ben de çalışmadın demez.
E biz de ha, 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 aynen aynen aynen.
Çalışmadın, iş yapmadın demezsin.
İyice tut abi, suyu iyice aksın. Of of.
<laughs> Oğlum biz her her yaptığımız işte daha çok acıkıyoruz. Hani böyle bir sıkıntı var. Daha bunun baharatları var böyle pul biberini ek. Tuzunu, kimyonunu, <laughs> yani pul, karabiber.
Yok şimdi suyu dibine iyice şey yapsın, bir kaynamaya başladığı anda direkt baharatını vereceğiz artık. Bence şu an tam sırası.
Baharatların mı?
Tabii. Baharat kısmı tamamen keyfinize kalmış bir şey. Ne seviyorsanız onu koyun. Tuzu unutmayın sadece. Tuzu en son koyun ki eti iyice sıktırmasın. Tuzu erken atarsanız etiniz çok sert olur.
En sevdiğim. Ver ver.
Normal pul biber ister misin?
O da olur. Bu sadece şey.
Al arkadan abi. Sakin ol, tamam yiyeceğiz. Az kaldı.
Açım ben, aç. Bunu ben atarım.
At abi. Dostlar alışverişte görsün işte yersen.
Ağlama. Sonuçta bir iş yaptım. Hiç yapmayabilirim biliyorsun. Arkadaşlar ben bol acılı seviyorum.
Yeter bence, yeter kardeş, yeter.
Bol. Abi acı acı. Acı bize lazım. Bak bak. Kokusu bile değişti.
Evet Furki.
Evet.
Domatesin suyu artık sos kıvamını aldı. Biberler de iyice yumuşadı. Bu demek oluyor ki domates de pişti abi.
Bak ben sırf saldırmamak için uzakta duruyorum. <laughs> Yani öyle hesap et.
Fark ettim şimdi. Şöyle yapıyoruz. Seni çileden çıkartacak son bir hareket yapacağım. Sadece tabağa ihtiyacımız var genişlerden.
Hazır mısın Furkicim?
Hazırım. Sal gelsin.
Artık kapatabiliriz.
Ustam ben çift lavaş alabilirim.
İstediğin kadar lavaş var, problem o değil.
Yeter yeter. Abartma.
Yeter mi?
Bir iki lavaş daha çıkartırız oğlum şey olarak. Abartma. Tek lavaşı bitirmeye çalışma.
Yo, öyle bir şey yok zaten. O nereden çıktı?
Normal insan yiyecek ha. <laughs> Sen aç değildin ha.
Orada bir hesap hatası oldu. Başlayalım o zaman.
Saracağım mı onları, nasıl yapacağım?
Yok abi yok. Bunu direkt kopartıp gömeceğiz artık bu saatten sonrası keyif işi. Evet arkadaşlar. Şöyle dumanı üstünde. Hazır mısın?
En başından beri.
Daima. Ama bu çok sıcak. Orada bir problem var.
Sağdakine bak.
Sizce beni sıcak durdurur mu? Tabii ki öyle bir şey yok.
Yine yapmışız.
Bir tık tuz az. Bir tık.
Önünde. Ama ne kadar umurumda onu bilmiyorum.
Ne güzel umurumda değil. Şefler de hata yapabilir arkadaşlar. Olmuş olmuş. Arkadaşlar biz denedik olmuş.
Siz de deneyin, biz de çağırın.
Şefim var mı senin de öğrenmek istediğin bir şey?
Önerim yok. Sizin öneriniz, önerilerinizi dikkate alıp merak ettiğiniz bir şey varsa deneriz, yorumlarınızı paylaşırız. Hani evde yapmaya uğraşmak için değer mi değmez mi şeklinde hani bir tarif vardır merak ettiğiniz. Biz sizin için deneriz. Fikirlerimizi paylaşırız.
Arkadaşlar çok lezzetli bir bölüm daha oldu. Dediğim gibi abone olmayı unutmayın. Yorumunuz varsa alırız. Herkese tekrardan afiyet olsun. Çünkü bize oluyor.